Kıyamet günü insanların en çok azap görecek olanları Allah Azze ve Celle'yi taklit edenlerdir. Bakın dikkat edin, resim çizmeyi Allah Azze ve Celle'yi taklit etme diye zikrediyor. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Ondan dolayı biz ne anladık burada? Demek ki resim çizen, suret çizen insanlar bir yönüyle Allah Azze ve Celle'yi taklit etmişlerdir. İşte bu görüş ehli sünnetin cumhurunun görüşüdür kardeşler. Yani suret olan perdeler asılamaz. Suret olan kıyafetler giyilemez. Suret olan resimler asılamaz. Asıl budur yani. Peki burada yastık ibaresi var. Bu yastık ibaresini nasıl anlayacağız? Yastık ibaresi biraz sonra nakledeceğim bir hadiste de olduğu gibi burada suretler izale edilip ne yapılıyor? Orası yastık haline geliyor. Ancak fark ettiyseniz burada suretten hiç bahsedilmiyor. Resim diyor. Resim diyor yani. Yani resim çizmenin tamamı reddediliyor. Tamamı reddediliyor. Sadece bu hadise göre gidersek evet bu mana çıkıyor. Ama başka hadisler var bu konuyu açıklayan, bu konunun e, tahsis eden başka meseleler var. O meseleyi de açıkladıktan sonra bu meselenin sadece bununla ilişkili olmadığını anlarız. Örnek vereyim. Alimler kendi aralarında konuşmuşlar. Demişler ki suret hangi suret? Demişler ki hayvan ve insan suretleri kesinlikle yasaktır. Peki demişler ne çizilebilir? Cansız varlıklar çizilebilir. Biraz sonra İbn Abbas'ın rivayeti gelecek. Peki hangi cansız varlıklar? Kendi aralarında konuşmuşlar. İmam Mücahit dışında bütün alimler ittifak etmişler ki ağaç çizilebilir, dağ çizilebilir, deniz çizilebilir demişler. İmam Mücahit demiş ki meyveli ağaç çizilemez demiş. Mekruh görmüş. Bunun hikmetini düşündüm. Başka alimler de düşünmüştür, başka hocalar da düşünmüştür. Allahu alem. Demek ki o ağaçta bir can mı görmüş? Çünkü cansız varlıklar, canlı varlıklar, alimler kendi aralarında bunları konuşmuşlar. Ağaçlarda meyve olması, ondan sonra bununla beraber yaprak olması işi değiştirir gibi mi düşünmüş? Ancak İmam Mücahit bu mekruhtur demiş, kerih görmüş bu meseleyi. Ama cumhur alimlerin tamamı ağaç çizmeyi caiz görmüşler. Sebebini de işte bu bahsedeceğim meselelerde anlatacağım. O zaman burada istisna edilen bazı noktalar var. İstisna edilen bazı noktalar var. Resim çizerken istisna edilen noktalar nelerdir? İşte bu hadiste şu anlatılıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki bana Cibril geldi. Dedi ki dün sana gelmiştim. Girmeyişimin sebebi, bak senin yanına girmeyişimin sebebi üzerinde timsaller bulunan perde beziydi.
Timsaller bulunan perde beziydi. Orada bir de köpek vardı diyor Cibril. Kapının üzerinde de insan resimleri bulunuyordu. Düşünün yani perde var. Perdenin üzerinde timsaller var. Bugün doğuda fakir olan insanların evlerinde hala böyle şeyler var. Eskiden kalma. Ve kapının üzerinde de resimler var. Resim çizilmiş. Hani böyle nakış gibi. Cibril diyor ki bu sebepten dolayı ben oraya girmedim. Bir de köpek var diyor tabi. Ben oraya girmedim diyor. Ve Cibril Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yol gösteriyor. Diyor ki timsallerin başlarının koparılmasını emret ki ağaç şeklini alsın. Ağaç şeklini alsın. İşte biraz önce söylediğim ağaç yapılabilir delilini buradan çıkarmışlar. Yani kafayı kopardın mı timsalin ne kalıyor? Sadece el kol kalıyor. Bu da ağaç şeklini alıyor. Onun için demişler ki bu bundan dolayı caizdir demişler. Örtüden de ayak altına atılacak iki minder yapılsın. Yere atılsın. Yerde olması babından hem de orası e, ne oluyor? Resimler yok oluyor zaten. Büyük bir resimse suretler, muretler hepsi yok oluyor. Bir önceki e, kelimede Cibril ne dedi? Timsalleri dedi şey yap, başını kopart dedi. Bir kere biz buradan anlayacağız ki ne kadar timsal varsa bunun mutlaka başının koparılması lazım. Yani gözü çizelim suret şeklinden çıkar, yok. Başı komple gidecek. Çünkü baş sureti temsil ediyor. Burun var, ağız var, kulak var. Bunlar hepsi surettir. Sadece göz alimlerin içtihadından çıkarılmış meselelerdir. Ondan dolayı Cibril gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bunu tavsiye ediyor. Üçüncüsü de diyor ki ne yap? O perdeleri minder haline getir diye tavsiyede bulunuyor. İşte bu bahsettiğimiz meselelerden biz ne çıkarıyoruz kardeşler? Kendimize bu konuda delil çıkarıyoruz diyebiliriz. Bir önceki Ayşe annemizin hadisini de düşünün. O da ne yaptı? O da o örtüyü kendisine yastık yaptı. Demek ki yastık olabilir ancak timsalin başı kesilmek şartıyla. Evet. Bu konuda kardeşler ulema, cumhur ulema icma etmiş ki işte bu rivayetlere göre demek ki resim çizilebilir. Resim çizilebilir. Ancak suretli resimler değil. Bahsettiğim ağaç gibi, deniz gibi cansız varlıklar çizilebilir. Delil olarak da bu bahsettiğim Cibril'in Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yaptığı tavsiyeyi delil getiriyorlar. Evet. Başka bir nokta ise bir gün ressamın biri İbn Abbas'a geliyor. Diyor ki bana bu konu hakkında fetva ver. Çünkü çok resim yaptım diyor. Yani ben bir ressamım, sürekli resim yapıyorum. Bana bu konuda fetva ver diyor. İbn Abbas da diyor ki bana yaklaş diyor, yaklaş. Yaklaşıyor adam, başını tutuyor. Diyor ki ben diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şunu işittim. Bütün ressamlar, bütün tasvirciler ateştedir. Söylüyor bunu. Arkasından adama şunu söylüyor. Allah Azze ve Celle ressamın yaptığı her bir resim için bir nefis yaratacak.
Ve oraya koyar ve cehennemde ona azap verir. Ona azap verir diyor. Tabi adam bu sözleri duyunca bayağı üzülüyor. İbn Abbas diyor ki ey adam, illa da bir resim yapacaksan o zaman ağaç resmi yap. Canlı olmayan şeylerin resimlerini yap. Heh, alimler bundan da ihticac yapıp demişler ki demek ki İbn Abbas bu rivayetten bunu çıkartmış ki demek ki ağaç yapılabilir. Bununla beraber cansız varlıklar yapılabilir delilini çıkarmışlar. Bunu öğrenmiş olduk. Başka burada istisna edilen, resimler konusunda istisna edilen mesele ise bebek yapılması. Kadı İyad şunu naklediyor. Diyor ki alimlerin cumhuru bu konuda ittifak etmişler ki kızların bebeklerle oynamaları kesinlikle caizdir. Burada kesinlikle hiçbir ihtilaf yoktur diyor.